Efsaneye göre Gordios adında Frigyalı bir çiftçi, kral olmasına neden olan kağnısını tapınağa armağan eder. Bu arabanın okunu boyunduruğa bağlayan ip öylesine kör düğüm edilmiştir ki, onu açacak kişinin tüm Asya kıtasına egemen olacağı söylentisi yayılır. Doğu seferine çıkan ünlü Makedonya kralı Büyük İskender, Gordion kentine geldiğinde bu söylenceyi duyar. Doğru tapınağa gider, kör düğümü çözmeye çalışır. Ancak başaramayınca kılıcını çekip bir vuruşta düğümü keser. Bu olaydan sonra İskender on yıl gibi kısa bir sürede Asya'nın hakimi olur ve böylece dünyanın en büyük imparatorluğunu kurar. Kimdi bu Frigler? Anadolu'nun yerli halkı mı? Yoksa çağlar boyu göçmenlere yurt olmuş Anadolu'da yurt arayan göçmenler mi? Milattan önce on ikinci yüzyılın başlarında deniz kavimleri göçleriyle ilişkilendirilen Hitit İmparatorluğu'nun çöküşünü takiben yazılı belgelerin susmasıyla birlikte Anadolu'nun karanlık çağa girdiği kabul edilir. Bu dönemde Anadolu'ya dalgalar halinde çeşitli yönlerden göçler olur. Herodot ve Strabon gibi eski çağ yazarlarına göre Makedonyalıların komşuları olan ve Avrupa'da oturdukları sırada Brigler adını taşıyan Frigler, Makedonya ve Trakya'dan Boğazlar yoluyla Anadolu'ya göç eden Trak boylarından biriydi. Eski çağ yazarları Friglerin Anadolu topraklarında öncelikle Truva ve çevresini ele geçirdiklerinden, zaman içinde İznik Gölü kıyılarıyla Sakarya Nehri Vadisi'ne doğru yayıldıklarından bahseder. Frigler daha sonra buradan güney ve doğu yönde genişleyerek Anadolu içlerine yayılır, Milattan önce bin yüz yıllarındaysa Polatlı yakınlarına, bugünkü Gordion'a, Yassıhöyük'e yerleşirler. Frig uygarlığını bin sekiz yüz yılında İstanbul'dan Mısır'a hareket eden İngiliz albay William Leake ve arkadaşlarının Eskişehir yakınlarında Yazılıkaya Midas anıtını keşfiyle tanımaya başlıyoruz.
bin sekiz yüz doksan üçte Alman arkeolog Alfred Körte, Ankara'nın Polatlı ilçesi yakınlarında Sakarya Nehri'nin hemen yanı başındaki Yassıhöyük'e ulaşır. Körte, kısa süreli bir araştırma sonucunda burasının bir zamanların ünlü Frig başkenti Gordion olduğuna karar verir. Alfred Körte, bin dokuz yüz yılında kardeşi Gustav'la birlikte Gordion'a geri dönerek burada üç ay süren bir sezonluk kazı çalışması gerçekleştirir. Bu ilk Frig kazısı olması nedeniyle önemlidir. Gordion'da bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Rodney Young'ın başkanlığında sürdürülen Amerikan kazıları bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri Kenneth Sams ve Mary Voigt tarafından yürütülmektedir.
Halkın günlük yaşamını nasıl sürdürdüğünü konuşabileceğim bir kazı alanında çalışmak istiyordum.
To work at a site where I could talk about how people lived every day. And because Rodney Young had uncovered so much of the early Phrygian city, it was an easy place to see.
Rodney Young da bu erken dönem Frig kentinin büyük bölümünü ortaya çıkardığı için her şeyi görmek çok kolaydı.
But he only thought about the people who lived in the palace.
Ancak o sadece sarayda yaşamış halkı düşünüyordu.
So we have a wonderful picture of the palace, who lived there, uh, what the women did.
Sarayla ilgili olarak orada kimlerin yaşadığı, kadınların ne yaptığıyla ilgili çok güzel bir tablo elde etmişti.
A large part of the palace are rooms where women did weaving, uh, where they spun wool, uh, where they stored seeds.
Sarayın büyük bölümü kadınların dokuma yaptığı, yün eğirdiği, tohum depoladığı odalardan oluşuyordu.
And so I'm interested in that.
Bunlar ilgimi çekiyor ama sıradan insanlarla onların yaşadığı yerler de ilgimi çekiyordu.
But I also was interested in ordinary people and where they lived. So we started to look not just at the palace and the palace and the but to look at the areas around the city.
Böylece sadece saraya, kaleye ya da höyüğe bakmak yerine kent içindeki çeşitli alanlara bakmaya başladık.
And so we found that Gordion was a very much bigger place than we ever First, we thought
Sonuçta Gordion'un bizim tahayyül ettiğimizden çok daha büyük bir yer olduğunu gördük.
Şehrin bu girişi, eski Anadolu mimarlığından bugüne ulaşabilmiş kent kapılarının en ihtişamlısıdır. Kapının hemen içerisinde duvarlarla bölümlere ayrılmış, üstü açık iki avlu ve bu avluların çevresine dizilmiş dikdörtgen planlı megaronlardan oluşan saray alanı bulunmaktadır. Bu görkemli kentin parlak yaşamı büyük bir yangınla sona erer. Frigler büyük felaketin hemen ardından yangın enkazına dokunmadan eski yerleşmenin üzerini dört beş metre kalınlığındaki kil tabakasıyla kapatarak kısa bir süre içinde daha gelişmiş bir teknikle yeni yerleşme inşa etti. Kente adını veren Frig kralı Gordios ve oğlu ünlü Midas bu kentte yaşamıştı.
first was where the king lived and where the court lived.
İlk başta kralın ve saray halkının yaşadığı yeri biliyorduk.
And now we started to look at, was there any evidence that people lived in what are now fields, that there was a town around that area?
Bu kez o bölgenin çevresinde yaşayan halk olup olmadığını, şimdi tarlaların bulunduğu yerde bir yerleşim alanı olup olmadığını araştırmaya başladık.
And Uh, because it's so old, it's far below the surface, and we found a little bit of information, but not very much.
Çok eski olduğu için yüzeyin çok altında. Çok az bilgi elde ettik. Fazla değildi. Bunun üzerine yanık tabakadan sonraki dönemlere bakmaya başladık.
So we began to look at the period after the burnt level. And this is, in fact, when Midas lived.
Bu dönem aslında Midas'ın yaşamış olması gereken dönemdi.
We used to think the burnt buildings belonged to Midas. But no, they belonged to his ancestors.
Yanmış binaların Midas'a ait olduğunu düşünüyorduk.
When Midas lived there, it's very hard to see that on the site now because the buildings have been mostly taken away.
Ama hayır, onun atalarına aitti. Şimdi Midas'ın yaşadığı dönemi kazı alanında görmek çok zor çünkü binaların çoğu götürüldü.
But around the settlement, first of all, there's a fortress to the south and another fortress to the north.
Yerleşim alanına gelince güneyde bir kale vardı, kuzeyde de bir kale vardı.
And inside these walls, and then the Phrygians built a huge second mound and a street in between.
Halk surların içinde yaşıyordu. Sonra Frigler devasa bir ikinci höyükle arada bir cadde inşa etti.
This is what we're investigating now. And on the second mound is where the houses were.
Şimdi araştırdığımız yer burası. İkinci höyük evlerin bulunduğu yerdi.
And so we have very beautiful houses with pebble floors, different colors, black and white.
Zeminleri farklı renklerde, siyah beyaz çakıl taşlarıyla döşenmiş çok güzel evler bulduk.
Uh, we have the ordinary uh, grinding stones where people work.
Halkın iş yaptığı sıradan değirmen taşları bulduk. Bugünkü nehrin karşı kıyısında küçük evler bulduk.
And then we found across the river today small houses, so we can see ordinary people, people a little bit richer, and then maybe where the soldiers lived, which is out in what we call the today, which is a big fortress.
Bugün Küçük Höyük dediğimiz aslında büyük bir kale olan yerin yakınında sıradan insanların, biraz daha zengin olanların ve belki de askerlerin yaşadığı yerleri bulduk. Sonra milattan önce beş yüz kırk yıllarında Persler geldi.
Then around five forty B C, the Persians came, and the Persians destroyed parts of the city and killed.
Persler kentin bazı bölümlerini yerle bir ederek ele geçirdi. Bu dönem yüzeye daha yakın olduğu için kent hakkında daha çok şey biliyoruz.
And because that's nearer to the surface, we know a lot more about the city. It was very large, almost.
Antik Batı kaynaklarında daha çok efsanevi kişiliğinden söz edilen Kral Midas, Asur kaynaklarında Muşki adıyla geçen Friglerin kralı olup, Muşkili Mita adıyla tarihi bir kimliğe sahiptir. Sadece eşek kulaklı Midas efsanesi değil, her tuttuğunu altına çevirme isteğinin kendisini açlıkla ölüm noktasına getirmesi, Frig kralı Midas'ı belki de Anadolu topraklarının en popüler kralı haline getirmiştir. Midas ne eşek kulaklıydı ne de altınlar içinde yüzen bir kral. O, milattan önce dokuz ile yedinci yüzyıllar arasında Orta Anadolu'da etki alanını genişleten Frig'in ilk kralı Gordios'un oğluydu ve babasının ölümüyle Frig tahtına oturmuştu. Antik çağ kaynaklarında Midas'ın ölüm yılı olarak milattan önce altı yüz doksan altı ya da altı yüz yetmiş beş altı yüz yetmiş dört verilir. Ancak bu tarihlerin güvenirliği hala tartışmalı. Strabon ise Midas döneminde Frig ülkesinin göçebe Kimmer boyları tarafından istila edildiğini ve Midas'ın bu felaket karşısında boğa kanı içerek yaşamına son verdiğini anlatır. Bugün için hem Gordios'un hem de oğlu Midas'ın ne zaman, nerede ve nasıl öldüğü kesin olarak bilinmiyor. Bununla birlikte son yıllarda Gordion'daki Midas tümülüsü olarak bilinen büyük tümülüsün Kral Gordios'a ait olabileceği konusunda görüşler ortaya atılmıştır.
Vicinity of Gordion, there are at least a hundred of burial mounds.
Gordion çevresinde en azından yüz tümülüs veya höyük var.
Uh, this is not a burial type that has been known in Anatolia earlier than uh, in, in the first millennium.
Bunlar Friglerden önce birinci bin yılda Anadolu'da bilinen bir höyük tipi değil.
<clears throat> And if we look at where people uh, were in fact uh, burying important people under tumuli, um, it's in a circle kind of beginning in the Black Sea, uh, and, and, and that includes uh, ancient Thrace, modern-day Bulgaria, and far Greece.
Baktığımızda önemli insanların tümülüsler altına gömüldüğünü görüyoruz. Karadeniz çevresinde örneklerini gördüğümüz bir tümülüs türü. Başka bir deyişle Antik Trakya'da, bugünkü Bulgaristan'da, Yunanistan'ın doğusunda örnekleri var.
And the Greeks tell us that Phrygians migrated from southeastern Europe into Anatolia, <clears throat> and, and, and we have archaeological evidence for this.
Yunanlılar bize Friglerin Avrupa'nın güneydoğusundan Anadolu'ya göç ettiğini söylüyor.
And when we begin to see tombs buried in uh, I think there's a pretty good chance that the Phrygians brought with them from southeastern Europe
Bunu gösteren arkeolojik bulgular da elde ettik. Friglerin tümülüs mezar uygulamasını büyük olasılıkla kendi kültürlerinin bir parçası olarak Avrupa'nın güneydoğusundan gelirken getirmiş olabileceğini düşünüyoruz.
the idea of tumulus burial uh, as part of their cultural baggage. And of these one hundred plus tumuli, roughly thirty-five to forty have been excavated.
Sözünü ettiğim bu yüz küsur tümülüsten kabaca otuz beş kırk tanesi kazıldı.
Some have proved to be very wealthy, tomb we call that a M M tomb.
M M tümülüsü adını verdiğimiz mezar gibi bazıları çok zengindi. Bazıları antik çağlarda soyulmuştu.
Uh, others have been robbed in antiquity. Uh, others had sparse material
Bazılarının içinde çok az materyal vardı. Ama zaman içinde düşünürseniz, burada mezar tümülüslerini dokuzuncu yüzyılda görmeye başlıyoruz.
Um, but we think over the centuries, we begin to see tumulus burial here uh, in the ninth century, and still in Hellenistic times of the third and second century B C, people are being buried under
Ancak Helenistik dönemde, milattan önce üç ila ikinci yüzyılda ölüler tümülüsler altına gömülüyordu. Bu birkaç yüzyıllık dönemde bu bölgede on binlerce kişinin yaşayıp öldüğünü düşünürsek, bunların sadece yüz küsurunun öldüğünde bir tümülüs altına gömülecek kadar önemli olduğunu görüyoruz.
And so over the several centuries, we think of tens of thousands of people who have lived and died in this area. And only about a hundred of them were of such importance buried.
Büyük tümülüs, heybetli görüntüsüyle hemen diğerlerinden ayrılır. Bu mezar, Lidya kralı Alyates'in Bin Tepeler'deki tümülüsünden sonra Anadolu'da bilinen ikinci büyük tümülüstür. üç yüz metre çapında, elli üç metre boyundaki bu görkemli yığma tepenin altına gizlenen mezar odasının düşü bile insanı tarif edilemez bir heyecan içinde gizemli bir yolculuğa davet eder. bin dokuz yüz elli altı yılının yazında yığma tepenin altındaki mezar odasının yeri tespit edilir. on dokuz Nisan bin dokuz yüz elli yedi'de mezar odasında son bulacak gizemli yolculuk için ilk çalışmalar başlar.
Bunun için önce tümülüsün eteğinden merkezine doğru yetmiş metre uzunluğunda bir tünel açılır. Maden işçilerinin açtığı bu tünel mezar odasına gelince önce düzgün örülmüş bir taş duvar, iki metre genişliğinde çakıl taşlarıyla dolu bir bölüm ve ardından da bir metre çaplı kütüklerle örülü mezar odasının duvarına rastlar. Odanın duvarları çok özenli bir biçimde ardıç gövdeleriyle inşa edilmiştir. Odaya adımını atan Young'ın tam önünde, bir altmış boylarında, altmışlı yaşlarının başında ölmüş bir erkeğe ait olduğu saptanan iskelet, çürümüş keten ve yünlü kalın örtünün altında yatıyordu. Odaya cesetle birlikte ahşap ve metal eserlerden oluşan zengin mezar armağanları bırakılmıştı. Ahşap mobilyaların çökmesiyle yerlere saçılmış olan iki yüz kadar tunç kap, demirden üç ayaklar üzerinde duran üç adet tunç kazan, Frig maden endüstrisinin ulaştığı yüksek düzeyi yansıtan göz alıcı diğer buluntulardı. Bu oda, ceset içeri indirilip yanına armağanlar bırakılıp, semer dam biçimli bir çatıyla kapatıldıktan sonra bir daha hiç açılmamak üzere taş, kil ve toprakla örtülerek gözlerden saklanmıştır.
bin dokuz yüz elli yedi yılında kazı heyeti tarafından açığa çıkartılan ve M M Tümülüsü olarak adlandırılan bu muhteşem mezar odası günümüze kadar ayakta durabilmiş, bin dokuz yüz altmış üç yılında yapılan bir tünelle mezar odasına çok daha rahat ulaşılmış ve o günkü koşullarda desteklenen demir kolonlarla ve ahşap bloklarla koruma altına alınan mezar odası iki bin iki yılında Amerikalı uzman arkadaşımız Sayın Richard Liebhart ve Türk mühendislik firmalarının müthiş bir katılımı ve ortak projesiyle çelik konstrüksiyonla askıya alınarak bundan sonraki çok uzun yıllar ayakta kalmasını sağlayacak bir proje içerisinde koruma altına alınmıştır.
Büyük bir titizlikle odadan çıkartılan ahşap eşyalar içinde en az dokuz tane üç ayaklı masa, iki servis sehpası ve üç de iskemle bulunmaktadır. Bunlar Elizabeth Simpson'ın hünerli ellerinde büyük bir sabırla yıllar süren çalışmalar sonucunda restore edildi. Bugün Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin en seçkin eserleri arasında sergilenmekte.
Çok az sayıdaki kazı alanında bulunmuş birkaç organik obje vardır.
There are few wooden objects that have been found at a very few sites, but the wooden furniture and small sculptures and household objects from Gordion are the largest collection of well-preserved wooden objects ever found in the Near East.
Ancak Gordion'da bulunan ahşap mobilyalar, küçük heykeller ve ev eşyası bugüne kadar yakın doğuda açığa çıkarılan en büyük ve en iyi korunmuş ahşap objeler koleksiyonunu oluşturmaktadır. Büyük bir koleksiyondur ve korunma durumu nedeniyle de özel bir koleksiyondur.
So it's a very big collection, and it's special because of its state of preservation. It's also special because the Phrygian sense of design was unique, and because the Phrygians were very adept at furniture making and joinery, and also because they used geometric patterns in a way that people didn't understand geometric patterns had been used until we made these discoveries about the Gordian.
Friglerin tasarım anlayışının benzersiz oluşu yüzünden de çok özeldir. Friglerin mobilya yapımı ve marangozlukta son derece mahir olduklarını biliyoruz. Bunun yanında geometrik desenleri öyle kullanmışlardır ki, bizim Gordion mobilyaları konusunda yaptığımız keşiflere kadar insanlar bunların geometrik desenler olduğunu anlamamıştır. Frig